Sayın Kütahyalı, Bahçeli'nin çağrısıyla aslında hem içeriye hem de dışarıya bir mesaj verildiği söyleniyor. Siz ne eklersiniz?
Çok önemli. Bu inan bana şu an Amerika, İngiltere her yerde bu siyaset çevrelerinde konuşuluyor. Bu inanılmaz bir şey. Bir, iç kalede sağlam tutacağız. Ayrı gayrı olmayacak. Türk-Kürt ayrımı olmayacak. Çünkü her zaman Türkiye aleyhine çalışanlar bu ayrımları kullanırlar. Alevi-Sünni ayrımı, Türk-Kürt ayrımı, bir ayrım olursa bunu istifade edebilirsin. Bu ayrımları Bahçeli bugün bitirdi.
Evet.
Bakın diyorum size. İsmail Saymaz bile <laughs> diyor ki, abi diyor kırk senedir diyor demden bile kimse Öcalan serbest kalsın diyemedi. Bak kendi şeyleri. Tecrit kaldırılsın diyorlar. Bilmem ne diyorlar. Sayın diyorlar. Ama gerekirse tahliye edilir lafını kimse edemedi. Kim etti? Bahçeli.
Evet.
İnanılmaz bir olay.
Evet.
Bu bir yeni koridordur. Ve burada yalnız Allah aşkına bak tek koygum var. Bizim Türkiye biraz şöyledir. Efendim ben içinde değilsem sürecin, ben faydalanmıyorsam bozgunculuk yapayım. Yaptı. Önce yaptırmayız. Bak onu söyleyeyim. İki, kimseyi dışlamanın alemi yok. C H P'liler de rahat olsun. C H P de bu iş içine girer. Tüm gazeteciler bir kere özgürlük ortamı açılır.
Evet.
Saçma sapan dün bunu dedi, o gün bunu dedi. Yok ya dün ya, ya bunlar siyasette yok. Siyasette dün yoktur. Dün dündür, bugün bugündür. Önünde sorun var, çözeceksin. Çözeceksin. O yoktur. Ha şunu diyen olabilir, ben kabul ediyorum. Ben kardeşim ırkçıyım, Türkçüyüm, Kürtlerden nefret ediyorum. Bunu diyeceksen de işte Ümit Özdağ. Ama yok ben de barıştan yanayım ama Bahçeli dün bunu dedi bu. Ya bırak, bu siyasetten anlamamak. Bu şuna benziyor yani. Dün gol attın, bugün gol atma. Futbolcu. Böyle saçmalık olur mu? İşte dün bilmem sağ bekte oynadın, bugün sağ açıkta oynama. Abi futbolcu her yerde oynar. Siyasetçi de öyle. Bu pozisyona göre. Sen şuna bakacaksın.
Koşulların gerektirdiği.
Ülkede, evet ülkede kan mı aksın, barış mı olsun? Bu kadar basit.
Evet.
Polisimiz ölsün mü? Polisimiz şehit olsun mu? Askerimiz daha şehit olsun mu? Benim babam Kıbrıs gazisi kardeşim. Kıbrıs'a gitti, savaştı. Kendi gönülden savaştı. Ben de ondan alıyorum cesaretimi. Ama siz kendi hesaplarınız uğruna yine bir şey, bir kan isterseniz ki C H P istemiyor. Allah var. Diğer partiler önemli değil. Ben orada haksızlık etmek istemiyorum. Gayet de güzel.